Tatlım annene sormadan olmaz. Derin. Banu Hanım, o çocuk yine geldi. Evet, eski çalışanınızın kızı. Derin'in odasına geçtiler şimdi. Tamam, tamam. Göz kulak olacağım, merak etmeyin.
Bu oda senin mi?
Evet ama ben beğenmiyorum. Bebek odası gibi. Babam Amerika'dan dönünce değiştireceğiz.
Ne çok bebeğim var. Ben de küçükken bunlardan istemiştim.
Neden? Annen almadı mı?
Almadı. Çünkü annem almadı işte ya. Annen gece yatarken öpüyor mu seni? Masal da okuyordur değil mi? Hatta gök gürlediğinde gelip yanına yatıyordur. Bana yapmadığı her şeyi sana yapıyordur yani.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Hiç. Hadi çıkalım, sıkıldım buradan.
Bahçedeki havuzu göstereyim mi sana?
Göster.